Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerin nelerin beklediğini merak mı ediyorsunuz? Hemen kısaca anlatayım. Kanada'da yaşayan bir gencin nerelere gittiği, neler yaptığı ve bunun yanında market, kıyafet, teknoloji ve araba fiyatlarının olduğu birbirinden eğlenceli videolar sizleri bekliyor. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dakika, bir dakika. Hemen bölüyorum. Bu kanal hiçbir YouTube kanalına benzemez. 101 abonede iPhone 11 çekilişi. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken YouTube kanalıma abone olmanız, videolarıma like atmanız ve videonun açıklama kısmındaki Instagram hesabını takip etmeniz. Çekilişe katılacak olan herkese bol şans.